Buyurun. Afiyet olsun hakim bey.
Mevzuyu çözdüm. Eleman suçu üstlenecek.
Hiç içime sinmiyor be Cevdet. Hiç içime sinmiyor. Beni korumak için masum bir insanın hayatını zindana çeviriyoruz.
İçine sinecek bir yol varsa Ömer Arif, onu yap. Karış.
Yok. Keşke olsa. Ama ikimiz de biliyoruz ki Cevdet, o çocuğu öldürecekler. Onu kollamanın bir yolunu bulmamız lazım.
Ya şimdi hiç girme oralara sevgili kardeşim ben. Sen bana bir kurban seç dedin, ben de gidip seçtim.
E dedim dedim de ya, yakalanacağını söylemedin sen bana. Bu işi temiz halledeceğini söylemiştin.
Ha. Şimdi de ben suçlu oldum öyle mi? Sakın, sakın Ömerciğim, kardeşim ben. Sakın tereddüt etmeyeceksin. Eğer bir adım geri atarsan dünya başımıza çöker, onu söyleyeyim.
Zaten dünya başımıza çökmüş be Cevdet. Herkes pisliğin içinde ama kimsenin haberi yok.
Ha. Senin haberin oldu da ne oldu? He? Bunca yıl adalet diye çırpındın hakimim. Ne oldu? Ne geçti eline? Anla artık. Dünya dediğin bir cehennem. Ve er ya da geç hepimiz bu cehennemde yanacağız.